YCD Yapı'nın katkılarıyla hazırlanan Hayati Beyitler başlıyor.
Nedim merhum 1730 Patrona Halil patırtısında hazin bir şekilde tam 50 yaşında ruhleti darı beka etti. Nedim, bütün tetkiklere göre hemen hemen herkesin ortak kanaati şiirimizin ilk üçünde o vardır. Yani bu üç Fuzuli, Baki, Nedim diye sayılır. Sanırım bu hususta tereddüt yok. 1730. Ölümü hazin ama yaşayışı çok enteresan. Yani 3. Ahmet devriydi. Çok keyifli bir hayat sürdüğünü sanki mısraları bize ilham ediyor. Zaten Lale Devri şairi, Lale Devri türlü türlü anlatılır biliyorsunuz. Fakat şu beyitte şule-i aşkı hevayı dildir efzun eyleyen, badzen balis hemenderdir bu ateşhanede. Yani insanın nefesini kesen beyit olur mu? İşte tam bu onlardandır yani. Çok ustadır, çok büyük ustadır gerçekten Nedim merhum. O kadar başarılısı az görüldü. Aşkın alevini, şulesini artıran, parlatan, yükselten, yücelten, harlandıran hevai dildir. Yani gönlün arzusu, hevası, şevki. Şimdi badzen yelpaze demek. Badzen bali semenderdir bu ateşhanede. Semenderin kanadıdır bu ateşhanede. Tabii ilk anda hiçbir şey anlaşılmıyor. Semender şiirimizde çok yer bulmuş kahraman. Böyle bir hayvan yok. Ama sanki efsanevi olarak hani illa gözümüzün önüne getirelim nedir dersek mesela bu kalemun gibi bir hayvan, kertenkele gibi bir hayvan bu daha büyük böyle. Kertenkeleden büyük. Görünüşü ürkütücü ama çok sevimli, sempatik, kesinlikle zararsız ve başat özelliği ateşte yaşar.
Semenderler gibi uşşakta sükkanı ateştir demişti Şeyhülislam Yahya merhum. Yani onu en iyi anlatanlardan biri de odur. Aşıklar semender gibidir, ateşte yaşar. Yanacak tabii, daha ne olsun demeye gelir. Buna şaşılmaz. Aşk bizatihi ateştir der. Yani bir taraftan da böyle en fazla etkilendiğim bir başka beyte kendiliğinden sıçramış olduk. Şeyhülislam Yahya merhum. Yerin od etmedik kim vardır erbabı muhabbette, semenderler gibi uşşakta sükkanı ateştir. Yeri ateş olmayan var mıdır aşık olup da? Semender gibidir aşıklar ateşte yaşar diyor ya. Ha işte bu semender o semender. Böyle kuyruğu var. Kanatları var. Yani kertenkele ama kanatları var. Dedim ya, efsane kuşu. Bir zaman demin okuduğum Yahya merhumun beytini anlayayım, şöyle adam gibi anlayayım derken benim yolum Oxford, İngilizce Türkçe lügata düştü. Bakın neden öyle oldu? Hali hazır ortalıkta böyle harcı alem lügatlarda semenderi yeterince tanıyamadım. 100 yıl öncesinin Türkçesiyle İngilizce lügat yapan İngilizler haliyle çapraz incelemeyle buldum. Semender'in her manasına nüfuz etmiş. Çok utanarak ifade etmek zorundayım. Türkçeyi İngiliz'den öğrendim yani. Üç manası varmış. Birisi şöyle mangaldan hallice bir ısınma cihazı. Bir mana o. Birisi işte o salamander diyor. Latincesi o ya. Salamander diye bir hayvan. Böyle suda ne bileyim istavrit büyüklüğünde belki daha küçük bir solucana benzeyen zavallı bir hayvancağız yani. Ama üçüncü mana ikisinin bileşimi olup ateşte yaşayan efsanevi. Şiirimizde böyle efsanevi hayvanlar vardır. Zümrüdü Anka'dır mesela, Simürk'tür mesela falan yani. Bu da onlardan biri. Bunu bir tarafa bırakarak sözüme devam edeyim. Biz bir semenderiz. Ateşhanedeyiz. Bu ateşhanenin adı aşk. Aşkın içinde yanıyoruz. Fakat bu aşkı alevlendiren bizim kanatlarımız. Bizi yakan biziz. Allah. Şimdi azizim, güzellik bakan gözde demenin şaircesi bu. Yani mesela Aşık Veysel'in güzelliğin on para etmez bu bendeki aşk olmasa demesi de aynı cümledendir. Eğlenecek yer bulaman göynümdeki köşk olmasa. Sen ne diyorsun diyor yani, güzelmiş. Güzelsin de ben baktığım için güzelsin. Ben güzel dediğim için güzelsin. Burada aşkın bir kanununu da görüyoruz. Güzel diye sevmez insan, sevdiği için güzeldir.
Güzel bakan güzel görür. Bakın burada bir parantez daha açmaya ihtiyacı var bana sorarsanız. Neden sizi herkes çok sever dedim ben bir arif zata? Çünkü ben herkesi kendimden üstün ve kıymetli bilir, kendimi çirkin bilir, öyle bakarım da ondan dedi. Şimdi sen kendini kıymetli zannedersen, öyle bilirsen, kimseyi beğenir misin? Beğenmezsin. Ve bu gözüne, sözüne, özüne yansır yani. Karşı tarafta bunu alır. Sevilmezsin tabii. Kendini seveni kimse sevmez. Niye seviliyormuş? Kendini sevmiyor da ondan. Nefret ediyor ondan. Bir insan kendinden nefret eder mi? Bana onu da açıkladı biliyor musun? Bu manevi yolculukta dedi. Ruh bedenden ayrılır, yukarıdan kendini seyreder. Ruh bedenden ayrılınca geride kalan nedir? Posa. Beden, nefis, çirkin üstü çirkin. Herkes ondan güzel. Samimi olarak herkese sempatiyle bakarım, güzel bakarım da o yüzden dedi. Valla Nedim merhum böyle bir şeye vesile olmayı murad etmiş miydi bilmiyorum ama sevgili izleyenlerimiz, hani gün olur biz de gideriz ama şu sözleri lütfen kalbinize nakşedin. Çok fazla etkilendiğim Halveti şair Naili merhumun bir beytini de getiriyor bu. Güncayişimiz dide-i mecnunadır ancak, ni rengi cemaliz ruhu Leyla'da nihanız. Evet, Mecnun'un baktığı göze imreniyoruz biz de ama Leyla'nın gözünde görünen o güzellik de biziz. Allah Allah. Ya bu adam övünüyor mu? Bize bir ders mi veriyor? Bu adam çok kuvvetli bir mutasavvıf. Öyle övünme falan olmaz yani. Övünüyor gibi görünebilir. Ama övünme değil o. Bir şey anlatıyor. Güzellik senin gözünde olacak. Sen bakacaksın diyor. Güzel bakacaksın. Eserde müessiri. Abi Süleymaniye Camii'ni seyrederken Mimar Sinan'ı seyrediyor değil misin aslında? Güzel olan taş mı yani? Sinan. Bütün yaratılmışlarda Hak Teâlâ'nın kudretini müşahede etme dersidir bu haddi zatında. Güncayişimiz dide-i mecnunadır ancak ni rengi cemaliz ruhu Leyla'da nihanız. Velhasıl şairimiz bize o güzellik bizim bakışımızdan. Güzele bakış, güzel bakış. Yani sen güzel bak diyor. Seyretmeyi bil diyor. İzlemeyi bil. Fenni merhumun benzer meyanda sen çalış çeşminde istidat peyda etmeye, arife ayineyi ibret nümadan çok ne var? Yozgatlı Fenni. Yani o kadar güzel ibret manzaraları var ki diyor.
Sen bakmasını öğren, gözlerini eğit. Bakmayı bilmiyorsun, güzelliği görmüyorsun diyor. Bazen kaçırıyorsun diyor. Nedim'in ki ona yakın bir noktadayız. Karacaahmet'te yatar. Allah gani rahmet etsin. Mezar taşında yazan beyti de söylemezsem karnım ağrır. <laughs> Kendi beytini yazmışlar ya. O kadar da nükteden bir yaklaşım. Kim bilir ne kastetti merhum. Ey Nedim, ey bülbülü şeyda, niçin hamuşsun? Sende evvel çok nevalar, güftügûlar var idi. Herhalde yaşlandın artık söyleyemiyorsun falan gibi bir manada belki söylediydi ama bunu şimdi mezar taşına yazınca iş değişti. Geldin kabrin başına. Nedim'i ziyaret ediyorsun ki et bence. Oraya kadar gitmişken Nabi de orada, onu da görmeden dönme. 1712-1730, bak arada 18 yıl var. Efendim geldin Nedim'in mezar taşında şu yazıyor. Ey Nedim, ey bülbülü şeyda, niçin hamuşsun? Söyleyen sensin şimdi. Nedim'e diyorsun ki ey çılgın bülbül, ey Nedim, niye sustun? Niçin hamuşsun? Sende evvel çok nevalar, güftügûlar var idi. Ne güzel edalar, sadalar vardı. Sen ne güzel şeyler söylerdin, ne güzel öterdin. Ne oldu da sustun? Tecahül-i arifane ölümü hatırlatıyor. Bilmezden gelerek ölüm susturdu. Nesini anlamadın? İşte buna arifane tecahül derler. Yani bilip de bilmezden gelme hali. Kabirde, kabristan ziyaretinde maksat odur. Bir hatırlamadır yani. Yoksa rahmetli alacağını almış, satacağını satmış gitmiş. Olan sana olur. Sen ziyaret edersin, ibret alırsın. Ya ne oluyor filan diye. Efendim o kamillerdense onu vesile ederek Allahu Teala'ya dua etmek de ayrı bir güzellik, bir özelliktir. Vesselam. Şuleyi aşkı hevayı dildir efzun eyleyen, baden balis hemen derdir bu ateşhanede.
YCD Yapı'nın katkılarıyla hazırlanan Hayati Beyitler sona erdi.